Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Bitcoin'in teknik analizini yapacağız. Bitcoin'de güçlü yükselişler var. Nereler direnç bölgesi, hangi seviyelerden Bitcoin red yiyebilir ve nereler önemli destek bölgesi, bunları birlikte tespit etmeye çalışacağız. Bakın Bitcoin'de iki tane tepe ve bir tane dipten oluşan bir kanal görüntüsünden bahsediyorduk. Bu kanalın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandı önemli bir direnç bölgesi. Kanalın altına fiyatlar inerse de bu kanal alt bandı bizim açımızdan destek veya direnç olarak önemlilik arz ediyordu. Bakın fiyatlar altına geliyor. Sonra retest hareketiyle burada test ediliyor. Ondan sonra biz 15.000 lira düşüyorduk. Bakın fiyatlar da bu bölgeler geldiğinde yine buralarda kanal alt bandını kırmakta zorlanıyorduk. Önemli bir destek bölgesi yukarı yönlü aşılmayla birlikte bakın burada sert bir yükseliş oldu. 48 binlere doğru. Ancak hep şunu söyledik. Bakın arkadaşlar, önemli bir direnç yukarı yönlü aşılıyorsa buranın retest edilmesi lazım dedik ve retest hareketi 23 Ocak'ta gelmeyle birlikte müthiş bir alım fırsatı verdi. İlk hedefimiz kanal orta bandıydı. Bu bölgede yaptığı gibi Bitcoin yine aynı hareketliliği yapıyor. Bakın kanal orta bandını sert açtı. Fiyatlarda bir yükseliş görüyoruz. Ancak burası önemli bir direnç olduğundan dolayı Bitcoin nereye giderse gitsin kanal orta bandını tekrardan bu bölgede olduğu gibi test etmesini ve buradan destek ile tekrardan yukarı yönlü dönmesini şahsen bekliyorum. O yüzden Bitcoin'de bu saatten sonra ana destek noktamız 59.000 dolar civarından geçiyor. 59.000 dolar aşağı yönlü kırılmadıkça Bitcoin'in yönü yukarı yönlü olacaktır ve bir kar realizasyonu bu bölgede olursa buraların alım fırsatı olacağını şahsen düşünüyorum. Tıpkı bu bölge gibi arkadaşlar, bakın önemli bir dirençti. Daha önce de karşımıza direnç olarak geldi. Burada da günlerce direnç olarak bu bölgeyi test ettik. Bunu kırdıktan sonra 48'e, 48'den sonra kırılan bölge tekrardan retest edilmeyle alım fırsatı verdi. Burada da aynısı var. Önemli bir direnç yukarı yönlü aşılıyor ve buradan yükselişler devam edebilir. Ancak en nihayetinde ben Bitcoin'in 59.000 retestini yapmasını ve buraya retest yaptıktan sonra asıl olarak altcoin'lerin o saatten sonra bir patlama yapmasını da şahsen bekliyorum. 59.000'ler kırılmadıkça fiyatlar buralara gelirse Bitcoin'den ziyade altcoin'e yatırım yapmak daha kazançlı sonuçları sizlere çıkarabilir. Şimdi majör trendlerdeki görüntümüz buydu. Bir de minör trendlere bakalım. Şimdi minör trendlerde mavi görüntüyü kaldırıyorum arkadaşlar.
Bakın iki tane dip bir tane tepeden oluşan bir kanal görüntümüz var. Kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandı önemli bir destek ve direnç bölgesi olarak çalışıyor. Bakın fiyatlar üstündeyken destek oluyor. Fiyatlar altına geliyor. Buranın kırılımıyla birlikte yine retest hareketi 50.500'de bu bölgeye yapıldıktan sonra aslında Bitcoin'in hedefi 60.000 dolar oluyor. Ancak Bitcoin burada güçlü mumla burayı kırıyor. 4-5 gün bunun üzerinde bir dinlenme yaptığını görüyoruz. Bugün itibariyle yukarı yönlü gidiyor. Şimdi majör trendlerde bizim destek noktamız 59.000 dolardan geçiyor. Ancak minör yükselen trende, yani vadesi daha kısa olan yükselen trende baktığımızda ise buradaki destek noktamız 61.800 62.000 civarından geçtiğini görüyoruz. Olası düşüşlerde ilk destek noktamız 61.900 olarak görülüyor. Bunun altına gelirse, ara destek kırılırsa ana destek noktamız 59.000 dolar civarından geçiyor arkadaşlar. Fiyatlarda bir süre daha yükseliş olsa da benim şahsi beklentim artık piyasanın gidemediği, çok fazla şiştiği ve buralardan 59 binlere doğru bir düşüş gelme riskinin olabileceğidir. Şu an sat görüntüsü yok. Sat görüntüleri oluşmadığından dolayı bu bölgeden sat demek de kolay değil. Bundan sonra düşüşler olursa yeni alım için uygun olabilir. Ancak buralardan fiyatlar ne kadar giderse gitsin ben bu alımın uygun olmayacağını şahsen düşünüyorum. Tabii ki Bitcoin gidemez mi? Eski ATH seviyesi olan 69 bine de gider. Bakın majör trendlerdeki direnç noktamız 88 bin dolardan geçiyor. Aslında Bitcoin'in buraya kadar bir hedefi var arkadaşlar. Ben buralara geleceğini kısa vadede beklemiyorum. O yüzden altcoin'lerde gidemediğinden dolayı Bitcoin'de bir düşüş olma durumu olursa altcoin'lere de yatırım yapılabileceğini şahsen düşünüyorum. Bitcoin çok yükseldi. RSI'da negatif uyumsuzluklar oluşmaya başladı. Bu bir süre daha belki devam edebilir ama buralardan almak çok riskli olabilir arkadaşlar. Alıp almamak size kalmış. Ben ana destek bölgelerinden işlem yaparım. Ana destek bölgelerine fiyatlar gelmedikçe de bir ürün uçuyor kaçıyor diye alım yapmayı şahsen düşünmem. Benim buradaki ana destek noktam 59.000 dolar, ara destek noktam ise 62.000 dolar olarak karşımıza geliyor. Bu fiyatlara Bitcoin düşerse de altcoin'lerin sert düşeceğinden dolayı Bitcoin'i almak yerine düşmüş olan, çok sert yükselmeyen ve piyasada ucuz kalan altcoin'leri almak suretiyle fiyatlarda daha kazançlı durumları oluşturmak ve görmek isterim. Bitcoin'de görüntüler bu şekilde arkadaşlar. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Zira beğeni oranlarına ve abone oranlarına bakıyoruz. Beğeni oranları düşük olursa Bitcoin yayınlarını daha seyrek yapmayı tercih ediyoruz. Bol kazançlar diliyorum.